İbrahim Emre Cengiz, 11 Ömer Karaduman, 14 Elif İrem Ünal, 15 Yağız Güney ve 23 numara İsmail Emre Kurt. Takım sorumlusu Kaptan Semih Kaplan. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Tek pota kamuda klasman mücadelenin ikincisinde tek pota kamunun final gününden tekrar merhaba. JOTFORM'la TEİ karşı karşıya geliyor. Beyaz renkli formayla JOTFORM, mavi renkli formayla TEİ sahada. Ömer, İbrahim ve İsmail üçlüsüyle sahada ilk isabet, maçta ilk sayı Jotform'dan geldi. Hami'nin sayısıyla 1-0 öne geçti. Sol turnikeyle İbrahim hemen eşitliği getiriyor. Buğra, İbrahim ve Hami, Buğra, Hami ve Burak üçlüsü de Jotform'da sahada. Burak dokundu. Buğra Panya'dan isabeti buluyor. 2-1'e getiriyor skoru. Şimdi hücum TEİ'de. İsmail'e pas. Burak, İsmail. Sırtı dönük oynadı. Atış isabetli değil. İsmail içeride. Kendi reboundunu alıp bitiriyor. 2-2 eşitliği getiriyor maça. Şimdi Hami şutu isabetli değil. Ömer aldı reboundu, İbrahim'e kazandırdı. İsmail sırtı dönük aldı. Dış şuta gidiyor. İsmail'in atışı kaçıyor. Burak aldı reboundu. Buğra kendini gösterdi. Hami içeride şimdi kendini dışarıya attı. Buğra kendi şutu kullanıyor. Atışı girmiyor. İsmail aldı. Hemen Ömer'e çıkardı. İbrahim o dış şut deniyor. Atış kaçtı. Buğra'da rebound. Birebir oynuyor. Hami'nin perdelemesini kullandı. Burak dış şutu atıyor. Burak'tan isabet geliyor. 4-2 JOTFORM. Şimdi hücum TEİ'de. İsmail Hami ile birebir kaldı. İsmail içeriği zorladı. Hami'den blok geldi. Reboundu da aldı. Şimdi hücum Jotform'a geçti. Bir Euro step turnike. Hami'nin isabeti. 5-2 yapıyor skoru. Ömer içeriye daldı. Atışı kaçıyor. Hami'de kaldı rebound Burak. Bir dış şut daha mı? Bir dribbling. Atış isabetli Panya'dan. 6-2. JOTFORM hızlı başladı maça. İlk yarıdayız. 5.40 var ilk yarının sona ermesine. Ömer'in turnikesi kaçıyor. Burak aldı reboundu. Hami'nin şutu isabetli değil. Ömer'de kaldı rebound. O yine içeriye daldı, bu sefer turnikeden isabeti buluyor. Buğra dış şutu Hami'den aldığı pastan sonra gönderdi. Girmeyen topun reboundu Hami'de kaldı. Bir kez daha aynı yerde Buğra'ya. Perde Hami'den, Burak boşa çıktı. Post bölgesinden atışı isabetli. Burak %100 isabetli oynuyor. JOTFORM 7 TEİ 3, fark 4 sayı.
Ömer'le TEİ başlattı hücum. İsmail alır almaz döndü. İçeriden güçlü bitirdi ama isabeti bulamadı. Buğra reboundu alıp Burak'a oynadı. Burak bir de floater. Bu kaçıyor. Ömer'de kaldı rebound. İbrahim karşısında Burak var. Ömer'e çıkardı. Onu da hemen matchup'la aldı. İsmail Opanya'dan isabeti buluyor. TEİ farkı 3'e indirdi. 7-4 skor. Buğra foul line'dan onun atışı isabetli. 8-4, fark tekrar 4 sayıya çıkıyor. İbrahim. Onun dış şutu isabetli değil. Bir kez daha İbrahim. Yine dış şut. Bu da kısa kaldı. Ömer reboundu alıyor, bitiriyor. Beşinci sayısı geldi TEİ'nin. Bir floater daha. Burak atmaya devam ediyor. Jotform'da 5. sayısını attı. Bir turnike Ömer'den kaçtı. 9-5 skor. Hami'nin 2. Buğra'nın 2 sayısı. Hami'den bir de sol turnike. Reverse'den sonra sol el finger roll. 10'a 5 oldu skor. Bir de pas arası geldi. Ömer'in topunu kapıyor. JOTFORM Buğra. Ömer gelmeden şutunu gönderdi kısa. Hami koştu. Topun çıkmasına izin verdi. En son müdahale İsmail'dendi. Oyuncu değişikliği. Yağız oyunda, Ömer kenarda. Onur oyunda, İbrahim kenarda. JOTFORM iki oyuncu değişikliği birden yaptı. Dış şut. Hami'den isabetli değil. Onur'da kaldı rebound. Onur bir crossover. Onur bel arkasından da geçirdi. Turnikeye girdi. Atışı kaçtı. Buğra rebound aldı. Pas Burak. Bir fake, iki fake Burak. Hook atışı kaçtı. Yağız'da kaldı rebound. İlk yarının bitimine 3 dakika 5 saniye var. Yağız o da şutu gönderdi. Girmeyen topun reboundu İsmail'de kaldı. Buğra'nın faulü var. Maçtaki ilk faul Jotform'dan geliyor. Buğra yaptı faulü, İsmail. Rebound sırasında faulü aldı. Onur'la başlatıyor TEİ hücumu. İsmail karşısında Burak var. Hami el gösterdi. İsmail'in atışı kaçıyor. Onur iyi bir timingle reboundu takımına kazandırdı. Burak karşısında Yağız'a bir handoff pas. Yağız bir baktı potaya, bir yolladı şutu. İki sayıyı birden takımının hanesine yazdırdı. 10'a 7 oldu skor. Hami perdelemeye geldi. Şimdi Burak'tan top aldı. O da tepeden dış şut isabetli değil. İsmail'de kaldı rebound. Yağız'la oynuyor. Yağız'ın karşısında Buğra var. Onur kendini gösterdi. Handoff pası Onur aldı bu sefer.
Onur zor bir şut, isabetli değil. Buğra aldı reboundu. Dış şuta yöneldi, atışı isabetli değil. Yerde kaldı, faul bekliyor. Yağız boş, boş pozisyon, bomboş tepeden attı. Girmeyen topun reboundu Buğra'da kaldı. 1.50 var. Hemen yayın gerisine çıkıyor. Bir fake, ardından şut kısa. En son Onur'a çarptı. Top dışarıya çıkıyor. Mola istiyor JOTFORM. Molaya gidiyoruz. Moladan döndük. 1.43 var. Fark 3 sayı. Hücum Jotform'da. Buğra kenara geldi. Utku oyunda. Hami dış şutu buluyor. Dinlenme Hami'ye yarıyor. 12-7 oldu. Fark 5 sayıya çıktı. İbrahim oyunda mola dönüşünde de İsmail kenara geldi. Hami 3 kişi üzerinde, Utku iyi pas, Utku elinden kaçırdı. Yağız aldı. Topu kapıyor. 1.20 kala İbrahim güzel attı. Dümdüz giden şut. Çemberin içine girmeyi reddetti top. Burak hemen yayın gerisine çıktı. Turnikesi isabetli değil. Onur çeldi. İbrahim'de kaldı rebound. Yağız sırtı dönük istiyor topu. Burak onun savunmasında. 5 saniye, 4 saniye, 2 saniye, faul. Faul JOTFORM. Burak yapıyor. Buradan sonra Jotform'un ilk yarıdaki ikinci takım faulü oluyor. Yağız çizgide 56.8 saniye ilk yarının sona ermesine. Atış isabetli. Yağız 8. sayıyı getirdi T'ye. Burak'tan iyi turnike, savunma da iyi geldi. Kendi reboundunu aldı, hook atışı isabetli. Burak bu turnuvanın en özel oyuncularından biri. Yağız'dan dış atış geldi.
Hami'ye faul Yağız'dan. İlk faulü bu TEİ'nin. Jotform'un iki takım faulü var. TEİ'nin bir takım faulü. Şimdi hücum Jotform'da, içeriye pas Utku, bir fake ardından attı, Utku da attı. Utku'nun isabeti. Fark tekrar 4 sayı. Yağız turnikesi kaçıyor. Hami'den rebound geldi. Son 15 saniye. Hami top kaybının eşiğinden döndü. Atışı faul. Atış halinde faul. Hami Yağız'a ikinci faulünü yaptırdı. Takım faulü 2-2 oldu. Çizgide. Atışı kaçtı. Onur aldı reboundu, son 7-6. 5 saniye. Onur dış şutu yolluyor. İsabet yok. 2 saniye, 1 saniye. Nokta 6. Bir şuta ihtiyacı var. Onu da atabilir. Çekbolu. İyi kullanamıyor ilk yarı. 14-10 sona eriyor. TEİ JOTFORM maçının ikinci yarısında sizlerle birlikteyiz. JOTFORM başlıyor. Buğra'yla dış şutu bularak başlıyor. İki sayı birden kazandırıyor takımına Buğra. Burak ve Hami üçlüsü İsmail, Yağız ve Ömer üçlüsüne karşı Yağız rebound aldı, attı, isabetli değil, pas arası geldi. Top dışarıda, 9 saniye var. Hücum Jotform'da.
Buğra Hami perdelemeye geldi. Şut imkanı bulamadı ama içeri bomboş. İyi pas Burak'tan. Turnike Buğra'dan. 17-10. Bir de pas arası Burak. Bir anda havada uçtu adeta. O topu yakaladı Hami. Sol turnikesi isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Hook, o da girmedi. Burak'ta kaldı rebound. Floater'ı kaçıyor. Kendi reboundunu alıyor. Peş peşe 3 hücum reboundu Jotform'dan. Buğra dış şutta. İsabeti bulamadı. Hami'den bir rebound daha, o da kaçtı İsmail. En son topun sahibi oldu Yağız. Bir fake Hami'den kurtulamadı İsmail. Çok iyi döndü İsmail. Basket geçerli, bir de faul. Burak yapıyor faulü. Burak'tan ikinci faul geldi. İkinci yarıdaki maçtaki ilk faul. Oyuncu değişikliği. Yağız kenara geliyor. Elif oyunda. Bugün ilk kez. Alkışlarla şimdi çizgide İsmail. Basket faulün basketini attı, faulü girmedi. Burak aldı reboundu. Dış şuta yöneldi Burak. <laughs> Her zaman olduğu gibi yine X faktör. Burak, blok geldi Ömer'e Hami'den. Savunmada ikinci yarıda biraz daha gayretli iki takım da. İsmail'den iyi pivot hareketi. Panya'dan atışı girmedi. Burak'tan rebound. 19-11 skor, 6,5 dakikanın içerisindeyiz. Maçın sonuna. Buradan şut, Panya'dan isabet. 20. sayı geldi Jotform'da. Ömer içeriği zorluyor. Bir iyi savunma daha geldi Jotform'dan. Hami perdelemeye geldi. Hami ile bir pick and roll. Orada steps var. Atış isabetli değil. Adımlamaya girdikten sonra duraksadı. Bu steps'e sebebiyet verdi. Ömer'le hücumu geliştiriyor şimdi TEİ. İsmail'in dış şutu isabetli, 20-13. Buğra hemen karşılık şutunu attı, isabetli değil. İsmail'de kaldı. Bir dış şut daha. Bu kaçıyor. Buğra'da rebound.
Şimdi Burak atışı kaçtı. Elif onu savunuyordu. İsmail reboundu aldı. Ömer kendini gösterdi. Koşusunu yaptı. Şimdi şut, bu da isabetli. 20-14, fark 6'ya indi. Burak çabuk kullandı. Panyadan da şut isabeti. Burak saymaya devam ediyor. 10. sayısı geldi. Kaptan Mehmet oyuna dahil oluyor. Ömer kenarda. 5-15 var maçın sonuna. Tek pota kamuda final gününde 5. 6. maçı. TEİ Jotform'la karşı karşıya, İsmail ısındı. Son 3 hücumda sayıyı TEİ adına atmayı başardı 3 şutta. 22-15. Buğra Elif'ten savunma atışı isabetli değil. En son top Burak'tan çıkıyor. Hücum TEİ'nin oluyor. Kaptan Mehmet'le başlattı TEİ hücumu. İsmail. Hami'nin yakın savunması var ona. 3 şutta peş peşe sayıları bulunca İsmail'e yardım savunması Buğra'dan, İsmail kaçırıyor. Hami reboundu aldı. Yayın gerisine de çıkıyor. Karşısında İsmail var. Hami birebir de geçirmedi TEİ. <laughs> Oradan hook shot'la floater hook shot karışımı. <laughs> Burak bunu da attı. 23-15 oldu. Buğra'dan bir pas arası. Hami boş topuna gelmedi. Mola Jotform'dan.
4.20 var. 23-15. Buğra atışı isabetli değil. Burak rebound aldı. Tekrar Buğra'ya geldi. Panya'yı denedi. Atış çok yüksekten kaldı. İsmail birebir faul geldi Buğra. Buğra'nın 2 faulü var. Burak'ın 2 faulü var. İkinci yarıda 2 faul yaptılar. Takım faulü 2-0. TEİ'de sadece ilk yarıda 2 faul yapan Yağız'ın faulleri var. İkinci yarıda henüz faulleri yok. Mehmet 20 yan topun reboundunu aldı Elif. Sırtı dönük aldı Hami. Yardım savunmasını gösterdi. İsmail dışarıdan atışı çemberi dolaştı çıktı. Box out'la reboundu Elif aldı. Şimdi Mehmet tekrar Elif'i gördü. Bir fake Burak'tan kurtulamadı ama İsmail iyi gördü. Turnikesi kaçıyor. Hami aldı reboundu. 3.35 var. Burak dış şutu kaçıyor. İsmail aldı. Çabuk şutlar ve isabetli şutlara ihtiyacı var TEİ'nin. İlk şut isabetli olmadı. Buğra aldı. Süre 3.20'ye düştü. Turnike basket, bir de faul geliyor. Kaptan Buğra bu kriz anında ön plana çıkıyor. Faul Elif yaptı. Bir de çizgiden serbest atış kullanacak Buğra Jotform'da. 24-15. Atış isabetli. 25-15. 8 sayı Buğra'dan, 11 Burak'tan, 5 sayı Hami, 1 sayı Utku. Skor dağılımı bu şekilde Jotform'un. Mehmet İsmail'in 20 yaş şutunun reboundunu aldı. Turnike isabet kaptan Mehmet. Onun da ilk sayısı. İbrahim'in bir sayısı var. Ömer'in 2 sayısı var. Yağız'dan 5 sayı, İsmail'den de 7 sayı. Şimdi dış şut isabetli değil. Burak aldı reboundu, 2.45 kaldı. Buğra Hami kendini gösterdi birebir İsmail'le. Buğra perdelemeye de geldi. Atış isabetli değil. Süre de bitiyor. Hücum TEİ. Oyuncu değişikliği. Kaptan yoruldu, kenara geliyor. İbrahim oyuna dahil oluyor. Elif'le hücum TEİ'de pasını aktardı İbrahim'e. 2,5 dakika kaldı. Dış şutta doğrudan isabeti buldu İbrahim. 2 sayı daha indirdi farkı. Burak <laughs> harika şu stiliyle atmaya devam ediyor. 26. sayısı. Turnuvadaki favorim. Bir de dış şut. İsmail'den bu kaçtı.
Buğra bir bounce pas denedi ama İsmail iyi sezdi. İçeriye çok iyi pas. Elif elinden kaçırdı. Buğra topu çaldı. Burak bomboş. Bir de dış şut. Gelmedi isabet. Hami koştu, çevirdi. Buğra'ya kadar geldi. Hemen gelişine dış şut isabetli. Buğra iki sayı daha atıyor. 28-18, 1.40 var. Artık sayı farkı geri dönülemez duruma doğru geliyor. Süre çok az. 1,5 dakika var. Burak bu atışta isabeti bulamadı. İbrahim yine hemen dış şuta yöneldi. Faul geldi. Burak üçüncü faulünü yapıyor. İsmail kenara geldi. Ömer oyunda, Yağız oyunda, Elif kenara geldi. TEİ'de herkes süre alıyor. Tek pota kamunun final gününde de bir önceki zaman maçlarında da oldu bu. İbrahim'in ilk şutu isabetli değil. İkinci serbest atış bu isabetli. Buğra hemen başlattı. Hami'nin perdelemesi var. Ömer çok yakın savunmada. İbrahim de yardım savunmasına geldi. Kaptan açıldı ama süre maçın sonuna doğru geldi. İbrahim, Yağız. Onun dış şutu dümdüz gitti Yağız. O da 21'e getiriyor TEİ'nin skorunu. Bol skorlu, keyifli bir maç. Hami isabeti bulamadı. Buğra rebound aldı. Hami bomboş. Ve faulle durduruluyor. İbrahim yaptı faulü, Hami çizgide. JOTFORM 48.1 saniye kala 29-21 önde. Hami'nin atışı isabetli, 30 oldu. İbrahim alır almaz da şut aynı yer, sanki çarpı koymuş gibi. 30-23. Şimdi çok uzaktan Burak denedi, girmedi, Hami aldı. İçeriden bitirdi. Bir şut daha İbrahim'den. Bu biraz fazla gitti. Hami aldı, 18 saniye var. Buğra topu alıyor. Saniyeler geriye sayıyor. JOTFORM tek pota kamuda 5.liğe yürüyor. Buğra kaçırdı, Ömer hemen İbrahim'e. Son bir şut tekrar Ömer'e. Pas arası Hami alıyor. Maça noktayı koyuyor. 31-23 kazanan JOTFORM oluyor.